Selamünaleyküm. Neredeyiz bir kere arkadaşlar?
Evet.
Çotultepe. <laughs> Çotultepe zindanları.
Çotultepe Köyü, Çotultepe Mahallesi Zindan mevkinin arkası Akpınar bölgesindeyiz.
Aynen Çotultepe zindanları. Evet. Ee, burada muhtarımıza, eski muhtar değil mi? Eski muhtarımıza su baktık. Ha, burada su oranı sıfır. Yani şu bölgede hiç su yok. En uzak noktası tarlanın köşede bulduk. İleride karşıda ormanın içinde şey var. iki yüz geçik metrede e, sondaj var. Ona uzak olmak şartıyla tabii kaç tane tarla var arada. Buradan yatay bir su fay hattı geçiyor. E, doğu batı istikametine buraya aşağı. ellide başlayıp yüz arasında full geçiş var. Buraya yüz yirmi metre sondaj öneriyorum. Zaten havalı kazırsa sondajı yüz yirmiyi bulamaz. E, havalı da pek önermiyorum. Hayırlı olsun. Bu, bu arada herkesin cumasını kutlayalım.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Cuma'ya gidiyoruz şimdi. Bitirdik ölçümümüzü.
Emeğinize sağlık ustam. Vallahi bu işin gerçekten uzmanısınız.
Aynen.
Nokta atışı.
Nokta atışı, evet. Üstten bir su geliyor buraya, kürleri besliyor. Yüzeyde onu benim sismik alet görmüyor. Çubuklar görüyor.
Evet, çubuklar gördüm.
Şu ileride kuru çabuklar, çatlaklar da çubuklar görüyor. Gördüğünüz gibi akıntı yok. Ee, buradan ileriden başka yerden gelip böyle e, aşağı geçen bir su var.
Kaç metre dediniz ustam?
Bu elli beş ileride girdiğini gösteriyor çubuklar da, yalnız normalde nehir halinde elli ile yüz arasında geçtiğini gösteriyor. Buraya yüz yirmi kazılırsa köye yetecek su çıkar.
Öyle doğru.
Köye yetecek su görülüyor. Şimdi bu su buradan böyle gittiği için köy, yukarıdaki sondaj ona elli metre altmış metre uzak olduğu için oraya iki yüz metre kazılmış. Buradan iki bölge alanında da su gitse onu askıdan anca çekeceği Golgı'da. O zaten de Golgı'daymış değil mi? iki yüz metre. O da kaçtan alıyor dedin? yüz yirmiden alıyormuş değil mi? Aha, yüz yirmiden alıyormuş. Yani doksan yüz arasında geçen suyu askıdan yüz yirmiden çekiyor. Çünkü tam üstünde değil. Çünkü altmış elli altmış metre mesafe var. Yani kimsenin suyu kesilecek diye aklına gelmesin. Yerin altından bir tas su ama ile eksilmez. Doğa kurak gittiği için yavaş yavaş elli metre genişlikte akan sular yavaş yavaş kanalına çekiliyor. Kanalda dik çatlakta kalıyor. Onu da çubukçular bulamıyor. Zamanla bu hiç bulamayacaklar zaman gelecekte.
Bunu güçlü aletler buluyor. Herkese hayırlı cumalar.
Teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Evet.
Allah kabul etsin.
Evet, beni de görmek isteyenler var.
Görsünler.
Halil Dönmez tertip.
Asıl, asıl, asıl seni görsünler.
Selam. <laughs> Aynen. <laughs> Ben kendimi göremiyorum abi. <laughs> Yapacağım.
Canlı Reis canlı Ekleyelim.
He? Ha, Feyiz canlı yayın. Aynen. Gerçek abi nasılsın? Yoruldun değil mi bugün? Ha, kaç gündür canlı yayın yapamıyoruz.
Ah gibi.
Yeni telefon aldık.
Evet evet.
Telefonu da bu sefer üç gündür kullanıyoruz ama bir türlü telefon çeken yere rastlayamadık.
Ge- gerçek abi. Senin gittiğin yere bak, benim gittiğim yere bak.
Balya'da çekmeyen yerlerde ölçüm yaptık. Dün Kınık Aktaş'ta ölçüm yaptık. Urla'da çekmeyen yerlerde yaptık. Dün Nara'da çok güzel bir su bulduk. O da çekmeyen yerde. <laughs> Komutana baktık orada. Ramazan bir komutan. Allah'a şükür e, bu işin
Yani gittiğimiz yerlerde Allah'a şükürler olsun.
ha,
Varsa var.
Ya değdi değdi.
varsa var.
Ya
Geldi değdi.
Ya ben burada korktum.
Varsa var, yoksa yok yani.
Burada korktum ya. Bir de oradan girdim, su bulamadım. Üst baştan geçtim böyle. Hiç su bulamadım. Korktum yani. Burada dedim su yok diyeceğiz yalım dedim.
Yani olay şu.
Yapana da değdi, yaptırana da değdi.
Hı hı.
Su bizim işimiz.
Aynen. Bir de dağınık dağınık oldu mu çok uğraştırıyor.
Tek işim <laughs>
Su teknoloji işi.
Mesela dün ben Aktaş'ta bir su ölçtüm.
Ne demişler?
Yemin ederim her yerde su var, sigara gibi. Her yerde ya. Adım başı. dört şey dört metrede, dokuz metrede hep böyle. dört metrede, dokuz metrede hep sigara gibi su oldu ondan. Uğraş Allah uğraş. Dön Allah dön.
Sen benim emekliliğimden istifade etsene.
Hı?
Benim emekliliğimden bak gerçek abi almışım. Ben de bak bu işi öğrendim aslında.
<laughs> Aynen.
Heh, yaşa. Gel. Gel adamı.
Ama sen ilk gidişte şikayet ettin. <laughs> Hadi görüşürüz.
O para oldu mu üşenmez.
Herkese selam.
Para diyeceğim.
Hı? Nasıl?
Para dedim buna üşenmez.
Ha. Para e,
Ya gidi adama bak ya.
Bu
<laughs>
çalışan adam parayı sevmeyeceksin.
beleş diye yapıyor bunu.
Bu devirde parayı seversen para kazanamazsın.
Ben sevmem tabii.
Parayı sevmeyeceksin. Parayı seven adam para kazanamaz.
Vallahi.
Bu benim kendi tecrübem.
on beş yirmi tane dua ettim. Askerde bir tane para yok bak. Allah rızası için. Cumaları Allah rızası için kıldırıyorum.
Evet. Allah kabul etsin abi.
Şimdi buraya yüz yirmi açacağız değil mi?
yüz yirmi diye niyetleneceğiz. En kötü, yani en uzak şart. Ben adama mesela dün su ölçtüm. altmıştan sondaja gidemeyecek. Yani sondajcıya biraz hakaret o da. <laughs> Yani kendi bir yer seçmiş ama iki yüz metreye kadar hiç su yok.
Abi yüz yirmi yatarsa bayağı atkıda.
Hocam buralarda şey var mı?
Hep kaya delecek.
Ben bir şey bırak, ben bir şey bırakmadım.
Keser var mı oralarda? Bir baksana.
Oldu. Hadi herkese hayırlı cumalar. Biz acele ediyoruz. Toplayalım gidelim hemen.